Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlı yayında Outlast'a devam ediyorum. Şu an yayında kimse yok. Ben başlıyorum. Aynı anda zaten kayıt da alıyorum. Bunu normal video olarak da atacağım kanala. Ben başlayayım. Yayına gelen olursa da konuşuruz. Şuradan devam et diyeyim. En son burada kalmışız. Bir dakika ESC diyelim. Evet, ben devam edeyim. En son burada kalmıştım. Evet, devam ediyorum. En son buraya düşmüştük. Tam burada videoyu bitirmiştim. Evet, ayı geliyor. Nereden geliyor ki bu? Aha. Şuradan çaktırmadan kaçalım. Peşimizde herhalde şu an. Aha. Allah kahretsin. Kaç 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 kaç. Tamam, buradan geçemez bu zaten. Ama başka yerden gelecek herhalde. Evet, yine garip bir yere geldik. Şuradan çıkmamız lazım herhalde. Allah.
Allah cezanı versin dayı, ne yapıyorsun ya? Korktum bir an. Şuradan nasıl gideceğiz? Düştüm. O zaman buradan gitmeyeceğim herhalde. Yok, buradan gidiş yok. O zaman başka taraftan gideceğiz. Açılıyor mu? Burası muhtemelen açılmıyor. Tırmanmam mı lazım acaba yukarıya bir yere? Bir daha deneyeyim bari. Yok, buradan gidiş yok. Benim nereden gitmem lazım ki acaba? Ya da buraya çıkmayacağım. Yok, şurada gidiş var. Dur, benim görevim neydi ya? Tap diyelim mi? Duşlardan geçerek alternatif bir yol bul. Ha, geçti bu sefer, tamam. Gece görüşünü kapatalım ki çünkü çok şarj götürüyor. Bir çıkıntıdan atlamak için tuşa bas diyor da. Atlamam mı lazım benim burada? Ha, ileriye atlayacağız. Tamam. Pil var mı? Doküman var, güzel. Ha, buradan yukarı devam ediyoruz. Buradan değil. Şu ileriden gideceğiz. Lan ne yapıyorsun oğlum? Allah'ım manyağı. Yanında da kimse yok maalesef ya. Neyse biz devam edelim. Belki gelin olur. Pil falan yok mu ya? Pilimiz bayağı azaldı. Aslında buralarda bir yerlerde pil vardır muhtemelen. Şimdi şuradan gideceğiz ama ben bir bakayım şuralara pil falan koymuşlar mı? Pil lazım ya. Aa, var. Güzel.
Şuradan atlıyoruz. Yine abuk subuk bir yere geldik. Kanlı bir yere. Önce şuraya gideyim bakayım. Pil falan var mı? Burası açılmıyor. O ne lan, orada bir şey vardı. Bir dakika şöyle bir bekleyelim. Bizim adam ne yazmış bakalım, notlar. Bir ruh veya iblis gibi dağın içinde buldukları bir şeymiş. Şizofrenlik şanları falan filan. Ya bir şeyler yazıyor da okumayacağım ya. Devam edelim. Kanlı bir yere giriyoruz yine. Iy, ne olmuş burada böyle ya? Şöyle yerlere de bakayım da pil sıkıntımız var çünkü. Maalesef pilin biri de kaldı. Evet, pil var. Alt pil çok lazım ya. Bir dakika, fare bir şeye takılıyor ama neye takılıyor anlamadım. Şuradan atlıyoruz. Çömel. Eyvallah, sağ olasın. İsmin Drev Snow. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Teşekkür ederim yorumun için. Ne diyor? Kanalizasyon kanali dilim dönmedi. Çıkışı bulmamız lazım kısaca. Dilim dönmedi maalesef. Şuradan devam edelim. Şuradan geçebiliyor mu? Evet, geçebiliyoruz. O ne ya? Ryder geçti herhalde. Şuradan bir gidelim. Bir dakika, görev ne mi demişti? Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Vanayı çevirerek suyu akıt diyor.
Ne oldu? Allah, manyak geliyor. Fark etti mi o beni? Allah cezanı versin senin. Git. Tam buraya gelemez zaten ama beni çekebilir belki bu. Ben yine uzakta durayım da. Herhalde gitti. Geliyor mu? Allah! Allah, kaç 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 kaç. Vallahi şu an rastgele koşuyorum. Evet, burada bir kapı var, açalım. Pili var. Al pili. Güzel, bir tane vana açtık herhalde. Şimdi geri gidiyoruz. O ayı gitti inşallah buradan. Şuradan girebiliyoruz mu? Allah kahretsin, tam önümüzde. Şu yürüyüşe bak ayı. E ben buradan gelmedim mi zaten? Bir daha bir bakayım şuraya da emin olmak için. Ama buradan geldim diye hatırlıyorum. Evet, buradan geldim herhalde. Evet. Şimdi başka tarafa gitmemiz lazım. Mantıken. Kaç kaç kaç.
Bu tarafa geldim mi? Ben gelmedim herhalde. Güzel. Şimdi merdivenden ineceğiz. O ileride merdiven vardı. Heh, buradan gidiyoruz. İyi güzel. Yırttık buradan. Buraya da inin bitmiyor ha. Heh. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şuralara bakayım, belki pil vardır. Bu ne lan? Devam. Ben buraya çıkmak zorunda mıyım şimdi ya? Herhalde bize bir şey yapmaz o. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Aynı görev tekrarlıyor şu an. Oo, çok fena sesler geliyor vallahi. Şu kamerayı bırakalım da öyle yürüyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aç şu kapıyı.
You don't have to
Allah cezanı versin. Bu ne?
I can tell we're the same. You still know it's real. The doctor's dead, you know.
Oğlum ben nasıl bir yere düştüm ya?
Died before he
Tamam, doğru yoldan gelmişim. Kaydediliyor yazdı. Şimdi ne taraftan gideceğiz? Bu taraftan gitmeyi tercih ediyorum. Ama bu taraf kapalı. Allah belanı vermesin. Kim attı onu lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu kapı açılmıyor muhtemelen. Şuraya bak, fareler bile buradan geçmez, biz geçiyoruz ya insan olarak. Şimdi nasıl şuradan tırmanacağız. Vallahi nereye gittiğimi de bilmiyorum ha. Rastgele gidiyorum. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Herhalde doğru yoldayız. Vallahi çok garip bir yere geldim. Aa, o dev burada. Zincir sesi geldim. Allah'ım. Film de bitiyor. Allah kahretsin ya. Dayı git. Allah cezanızı versin. Bu nasıl bir atmosfer ya? Ha, şurada gidiş var. Allah. Oh. Vallahi ucuz atlattık ha.
O değil, pilim bitiyor ya. Bana pil lazım. Allah. Pil ver bana dayı, pil pil. Pil yok mu pil? Yine bir şeyler oluyor ama ben artık takmıyorum. Ya Allah rızası için bana pil verin ya. Acaba bu oyunun pil hilesi var mı? Hilesi de varsa olmadı pil hilesi yapayım ben ya. Bu pil çok sıkıntı bu oyunda. Bak pili değiştirmek için R tuşuna basıyor da pilim var mı ki benim? Ha, sonuncu pil hakkım var. Ben onu unutmuşum. Benim buradan gitmem lazım. Neyse, burada bir şey yok. Buradan da gidiş yok. Şurada durayım ben. Allah. Allah belanı vermesin. Kapıya vuruyor diyor. Ben nasıl açacağım o kapıyı şimdi? Korkudan açamam ki. Kaç dakika olmuş videoya başlayalı? Şu kapıyı açayım en azından. Odaya gitmiştir herhalde. Kapıya vurmuştur gitmiştir.
Ne yapacağım ben burada? Buradan çıkışı var mı acaba, gidiş? Ha vallahi buradan gidiyormuşuz. Hani ben bu düzlüğe tırmanamayız sanmıştım ama tırmandık, güzel. Allah! Lan gidin! Aç şu kapıyı, aç aç! Bismillah. Allah! Allah belanı versin. Bu ne lan, bunlar 3 kişi. Anne! Allah belanı versin. Oğlum bu ne lan? Ben nereden gideceğim dayı? Bunlar her yerden önüme çıkıyor benim. Kapat şunu, kapat. Allah. Allah. Kaç kaç kaç. Vallahi korkudan oynayamıyorum ha. Atla lan. Allah. Atla şuradan. Öldün mü? Düzgün atlayamadık herhalde. Şuradan atlayıp zaten bitireceğim.
Allah. Dayı beni salın gidin ya.
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
Allah belanı versin senin. Lan! Lan git! Allah belanı versin. Yine öldük. Ben burada kalayım en iyisi ya. Diğer bölümde devam ederiz buradan. Videoyu beğendiyseniz dostlar beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olursanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanız kanalım için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Buradan devam edeceğiz dediğim gibi. Yayınıma gelenlere de teşekkür ederim.